İyi günler sevgili izleyiciler. Necip Fazıl Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin sene sonu etkinliklerinden bir tanesi resim sergisi. Resim sergisi için öğrencilerimiz kendi çalışmalarını yaptılar ve şu an salonda onların eserlerini sergiliyorlar. Biz aslında onları ve resimlerini tanıtmak istiyoruz ama bunun için de uygun bir ortam gerekiyor. Sanıyorum öğrencilerimizin bir kısmı sınavda, bir kısmı dışarıda olduğu için onları tanıtma şansımız olmayacak. Fakat kameraman arkadaşım muhtemelen şu an ben bu konuşmayı yaparken sırayla kendisine yakın olan resimlerden başlayarak resimleri tanıtmaya ve onları sizlerle buluşturmak anlamında ekrana yansıtıyoruz sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi şu an 19 Mayıs vapuruyla başladı. Ve orada değişik etkinlikler var. Gördüğünüz gibi kıymetli öğrencilerimiz bu çalışmaları yaparken gerçekten de sanatsal yeteneklerini sergilemişler. Çok güzel eserler hazırlamışlar. İmam Hatip Lisesi'nde böyle eserleri görmek ve sanatla ve sanatın çalışmalarını biraz daha geliştiren sanatçılarla önümüzdeki dönemlerde karşılaşacağız gibi geliyor bana. Burada eser sahibi olan var mı acaba? Öyle mi? Hemen iki öğrencimiz var ve eserlerinin başında. Hemen sizi tanıyabilir miyiz? Şehman Nur. Hangisi senin eserin? Ne anlatmaya çalıştın ve birazcık da sanki böyle bir sokağı anlatmaya çalışmışsın dağlarla birlikte. Biraz anlatır mısın bana?
Tek uçuşun perspektifini çizimi anlatmaya çalıştım.
İstersen biraz renklerden hangi renkleri daha çok kullanmışsın?
Her rengi kullanmaya çalıştım.
Çalıştın.
Evet, renkler.
Sürekli resim çalışması yapıyor musun? Önümüzdeki dönemlerde resimle ilgili nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsun?
Eğer başarılı
İlk defa bir sergiye mi katılıyorsun? Başka eserin var mı?
Evet.
Önümüzdeki eserlerde de Değişik sergilerle yer alma anlamında girişimlerde bulunman gerekiyor. Bu konuda hocalarından gerekli olan desteği alırsan sergilere de katılabilirsin. Çok memnun oldum seni tanıdığıma. Şimdi diğer öğrencime girmek istiyorum. Seni tanıyabilir miyiz? Çiğdem, eserinden bahseder misin? Eserin ismi ne? İsmi ne? İsim koydun mu? Koymadım. Tamam. Bundan sonra isimlerini koy. Altına da imzanı at. Olur mu Çiğdem? Senin başka eserin var mı? Ne gibi çalışmalar yapıyorsun? Başarılar diliyorum sana Çiğdem. Evet, görüldüğü gibi sevgili izleyiciler, siyah beyaz ve birazcık da matematiksel noktalardan oluşan bir eserle karşılaştım. Çok tuhaf ama oldukça farklı bir ekole hitap ediyor. Yine onun yanında başka benzer resimler, farklı ekollerde resimler var. Bu resimleri gördüğünüz gibi hem teknolojik anlamda hem de doğanın sürrealist boyutunu ele alan siyah beyaz çalışmalar. Görüldüğü gibi vücudun anatomisi, görsel görünümleri, markalar ve teknolojiyi ele almış. Bir başka eser var. Eserin sahibi siz misiniz? Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Melek. Melek.
Melek. Soyadın yok mu Melek?
Arık. Arık.
Kameraya bak. Evet, Melek Arık birazcık mahcup, birazcık da utangaç eserini tanıtacak şimdi. Senin eserin ismi ne Melek Arık?
Benim eserim Benziyor ama yani bu resmin içinde bütün arkadaşlarım ve öğretmenlerimin hepsinin eseri var. Tek benim eserim değil. Yani değişik bir eser olmuş. Bir eser fazla yok yani.
Evet. Resim çizmeyi seviyorsun.
Yani
İleride resimle uğraşmaya devam etmeyi düşünüyor musun?
çok öyle bir ilgim yok. Yani ama böyle bir şey çıktı ortaya.
Evet. Bir hobi olarak devam edeceksin herhalde.
Evet.
Peki, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, görüldüğü gibi burada başka çalışmalar var. Gerçekten çok farklı çalışmalar var. Bir taraftan yani günümüzün çağdaş teknolojisine hitap ederken siyah beyaz kalemler, aşağıda ise yapıştırma, resim ekolü ve renklendirme ile ilgili farklı çalışmalar var. İmam Hatip Lisesi'nde böyle eserleri görmek gerçekten mutlu ediyor beni. Ve yine böyle sokak, natürmort eserler var. Bu eserleri de görüyorsunuz. Birbirinden değerli eserler var. Ve tabii ki
Pandemi döneminde yapılmış, online çalışma üzerinden yapılmış bir eser.
evet.
Hemen bir ek fikir verdi. İlavede bulundu. Bu eserlerin büyük bir kısmı pandemi koşullarından kaynaklanan çalışmalar diyor. Ve bu çalışmaların da pandemi döneminde çıkmış olması çok önemli. Şimdi iki değerli hocamız var. Değerli hocalarımızdan önce matematik öğretmenimizi almak istiyorum. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Zübeyde Demirtaş, matematik öğretmeniyim.
Zübeyde Hanım, öğrencilerimizle yapılan bu çalışmalar konusunda önce fikrinizi almak istiyorum. Sonra okul hakkında bilgi almamız fikirleri söyleyebilirim.
Gelmiş hanım 3500. Tamam canım.
Sunay öğretmenimizin hani düzenlemiş olduğu resim sergisinin sonucunda şunu gördüm.
Hadi görüşürüz.
Öğrencilerimizin bir şeyleri başarmış olduğunu, özgüvenini, mutluluğunu gözlerinde gördüm. Bu her şeye değerdi. Sunay öğretmenimiz işini çok severek yapan, layıkıyla yapan bir öğretmenimiz. Ve bunun sonucunu görebiliyoruz resim sergisinde. Öğrencilerimiz de oldukça resme sevgiler öğretmenimiz. Tebrik ediyorum, iyi yapmışlar. Başarıların devamını diliyorum.
Bu ara sizi tanıyabilirim.
Ben matematik öğretmeniyim.
Adınız, soyadınız?
Zübeyde Demirtaş.
Evet. Zübeyde Demirtaş hocamın hem resimle hem okulla ilgili fikirleri bunlar ve özellikle Sunay Özdemir'in yapmış olduğu bu çalışmaları destekleyen, takdir eden bir öğretmen.
Kesinlikle, kesinlikle çok destekliyorum. Sunay hocamız bir tane. İşini gerçekten çok severek yapıyor. Bunun sonucunda hani öğrencilerin kazanmış olduğu özgüveni sadece resim konusunda değil, hani hayatta diğer davranışlarında, tutumlarında, diğer derslerinde bile etkili olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler Zübeyde Hanım. Ve tabii ki resim öğretmenimiz, hocamız Sunay Özdemir hocam. Hocam sizi alabilir miyim? Şimdi bu etkinlikte serginin başından şu ana kadar yapılan çalışmalar ve öğrencilerimizle yapmış olduğumuz çalışmalar sergilendiği ana gelindi. Önce duygularınızı öğrenebilir miyim?
Çocuklar içerisinde, çok kısa süre içerisinde çıkardı resmi. Bugün hazırlandı. Bunun için çok mutluyum. Yani öğrenciler kendilerinin pek bir şey yapamadığı zannediyor. Ama şu an kayda değer bir şey yaptıklarının farkına vardılar. Bu da benim için büyük bir kazanç. Mutluyum.
Mutlu olmanızla biz de çok seviniyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Öğrencilerinizi tanıtmaya çalışacağım ben şimdi. Eserleri tanıtmaya çalışacağım. Burada bir çalışma var. Bu çalışma biraz farklı. Seramik çalışması, heykel çalışması ve bu heykel çalışmasıyla seramik çalışmasının örnekleri masada duruyor. İleride gerçekten çok farklı.
El sanatları var. El sanatları var aynı zamanda.
Evet.
Geleneksel el sanatlarımızdan örneklerimiz var. Çocukların kendince yaptığı şeyler.
Peki bu eserin sahiplerinden Var mı?
Evet, şu an iki tane öğrenci.
Kim acaba? Sizi tanıyabilir miyiz? Evet. Sürekli çalışıyor musun? Çalışma yapıyor musun?
Evet, seviyorum.
Seviyorsun. Tamam. Seni tanıyabilir miyiz? Senin eserin var mı?
Rümeysa Sağlık ve eserim.
Evet. Çok güzel. Yani çalışmalarınız devam edecek mi? Başarılar diliyoruz size de. Görüldüğü gibi seramik ve heykel çalışmaları ve el sanatlarıyla ilgili bir masa ve iki öğrencimizin çalışmaları. Hocam resimler hakkında bilgi vermek ister misiniz? Oraya doğru yürüyelim isterseniz. Bayramı nedeniyle hazırlanan bir resim var. Bu resim hakkında
Buradaki öğrencilerin yapmış olduğu çalışma hem özgürce çalışma.
bir öğrencimiz özellikle mozaik çalışması yapmış. Senin adın ne? Soyadın? Eyüp Kara'nın bir mozaik çalışması. Aynı zamanda yapıştırma daha ileri götürülebilir tabii Eyüp Kara. Değil mi? Biraz daha yoğun çalışman lazım. Evet, görüldü. Hocamız yardımcı oluyor diyor ve hocasıyla iyi çalışmalar diliyorum kendisine. Biz ilerleyelim o zaman. Evet, buradaki eserlere doğru yol alalım. Ve görüldüğü gibi yine Bandırma vapuru bir eserin, sergilenen bir eserin, müzede veya vitrinde bir eserin resme, yani tuvale dökülmüş hali ve değişik tablolar var görüldüğü gibi. Hocam burada farklı bir resim var. Bu resimle ilgili, resim senindir galiba. Seni tanıyabilir miyim?
Muhammed Hüseyin Çakır.
Muhammed Hüseyin Çakır. Muhammed Hüseyin Çakır. Hüseyin, biraz eserin hakkında bilgi verebilir misin? Ha bu. Evet.
Valla resim sevgisinden dolayı yaptım ben bunu, şey yaptım. Mesleğim hayvancılık. Hayvanları çok sevdiğim için böyle bir eser ortaya çıktı.
Evet. Şimdi hayvancılık ve doğa, tabiat, kuşlar, canlılar Muhammed'in gerçekten dünyasına çok yansıyan bir özelliği var. Doğayı sevdiği için belki hayvanlar otları yemesin diye siyaha boyamış. Öyle mi? Peki boş zamanda resim çizmeye devam ediyor musun?
Evet.
Yok.
Bazen çiziyorum, ara ara çiziyorum.
Evet. Hocam Muhammed'in bu tablosu hakkında ilginç bir renklendirme figürler var. Bir çalışma. Muhammed de burada, ne diyorsunuz Muhammed için?
Her tarafı var.
Var burada, sevgi var. Sevgi ve aydınlık hepsi gösterdi. Bana göre başarılı.
Evet, gerçekten çok farklı bir resim. Muhammed hayvancılıkla uğraşıyor. Belki çobanlık da yaptığı dönemler oluyor. Hayvanları sevdiği için doğayı, doğayı sevdiği için tabiatı, tabiatı sevdiği için ağaçları, kuşları ve resmi, renkleri seviyor. İşte azalmasını istemediğini siyaha, çoğalmasını istediklerini renklere boyamış ve renklendirmiş doğayı. İşte Muhammed'in sanat anlayışı bu. İyiyi çoğaltalım, zarar verenleri azaltalım diyor adeta. Şimdi bir başka eser var. Bu eserin sahibi burada mı bilmiyorum. Peki seni tanıyabilir miyim ben? Senin adın soyadın ne?
Ayşe.
Ayşe şöyle gel resmin yanına. Biraz resimlerinden bahset.
Tek kaçış perspektif şekli.
Evet. Şu kameraya bak istersen.
Resmimde aslında bir yok. Sadece renk bir şey yapmadım ama içinde renkleri de var. O zaman renkleri
Çok güzel. İçinde renkler olmasa da kafamızdaki renkleri orada düşünebiliriz dedi.
Evet.
Peki sen renk skalasını önüne aldığın zaman hangi renkleri daha çok kullanmak isterdin?
Daha çok açık renkleri çok iyi düşünerek
Çok, çok iyi düşünmüşsün. Çok başarılı. Bu eser kimin acaba? Senin mi o da? Onun hakkında bilgi verebilir misin? Biraz yaklaş şöyle resimlerine.
tek kaçışta tek perspektif çizgisinde
Yaklaş, mikrofona yaklaş. Yaklaş.
belli bir noktadan baktığımızda çizgisinde görünen çizgiden renkler köşeye doğru
Evet, farklı bir bakış açısı. Eserleri oldukça etkili. Gerçekten aşağıda renkleri kullanmadığım halde herkes kendi kafasına göre renkleri düşünebilir diyor. Siyah beyaz bir çalışma. Yukarıda ise renklendirmiş ama kullanmış olduğum renkler sade renkler olsa da sizin canlandırdığınız bir dünyanın renklerini ilaveler koyarak zenginleştirebilirsiniz diyor değerli öğrencimiz. Çok güzel iki eser. Ve tabii bu ara tekrar ismine bakmak istiyorum. Semanur. Mu. Teşekkür ederim. Şimdi bir başka eser var. Bu eserin sahibi burada mı hocam? Eserin sahibi. Şu an eserin sahibi burada yok. Çok değerli kameraman arkadaşım gerçekten birbirinden etkili olan bu iki resmi şu an görüntüye getirdi. Görüldüğü gibi burada farklı bir sürrealist bir görüntü, hayali bir görüntü. Renkleri çok iyi kullanmış, iç içe geçmemiş, karıştırmamış. Kağıt üzerinde olan bir görüntü farklı. Burada da onun siyah beyaz olan bir başka eseri var. Zozan, evet. Zozan Güngör. Sen misin? <laughs> Tamam, böyle deyince ben Zozan Güngör değil ama başka bir şey olabilir. Evet. Şimdi buraya gelen sevgili seyircilerimizin en çok etkilendiği 3 tane resim, bir tanesi kabartma, bir tanesi pastel renkler kullanılmış, diğeri de siyah beyaz kalemlerle işlenen 3 tane tuval, 3 tane resim ve bir tane kabartma var. Gerçekten etkili. İmam Hatip Lisesi'nin öğrencileri oldukça farklı renkler işlemişler. Burada zamanı durdurmuşlar. 12'yi 20 geçe zamanı durdurmuşlar. Sanat için zamanı durduruyoruz. Bundan sonra sanatın başlangıcı 12.20 olacak diyor. 12.20'den sonra Necip Fazıl Anadolu İmam Hatip Lisesi artık sanatın başlayacağı, fikirlerin üretileceği bir alana dönüşecek diyorlar. Ve 12.20'den sonra yeni eserleri görmek istiyoruz. Necip Fazıl Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde. Natürmort pastel bir tuval üzerinde gerçekten biraz realist, biraz sürrealist, biraz hayali, biraz da modern anlamında robotik alanları işlemişler. Yeşille mor arasında. Yine girişler ve çıkışların işlendiği siyah beyaz renklerle bir yerden başlayan bir dünyanın bitimini de anlatan farklı giriş çıkış tabloları var görüldüğü gibi. Burada bu eserin sahibi var mı acaba merak ediyorum. Siz misiniz? Peki sizi tanıyabilir miyiz? Siz oraya gelin, elin görünmesin. Şöyle biraz şöyle geçelim istersen. Ben de göreyim. Öne geç. Evet. Görüldüğü gibi yine bir pastel, çok farklı renkler kullanılmış. Renklerin kullanıldığı alanlarda da birbirlerini tamamlayan bir tablo ortaya çıkmış. Bu renklerle geçiş yaparken aynı zamanda başka bir resmin de sanki tekrar ikinci bir sayfaya düşeceği izlenimi vermiş. Doğru mu? O zaman o resmi sen işlemeye başlamışsın bile. Şurada farklı bir resim var. O senin değil. O senin mi? Senin mi o? Sen niye oradasın o zaman? Hadi bakalım seni tanıyalım. Resim hakkında bilgi verebilir misin?
Açık orta koyu doku çalışması.
Bravo. Siyah beyaz kullanmışsın daha çok. Başka resimleri başka renklerle kullanacağın tuvallerin var mı? İyi, tebrik ediyorum. Bunlar da birbirinden farklı. Çok güzel. Şimdi gelelim.
Evet, işte bir tablo. Ama bu tabloda portre var. Arkada da bir tasarım var. Şimdi portre sana da benziyor. Bu sen misin yoksa? Senin adın ne? Azize mi?
Evet.
Azize soyadın ne?
Yıldırım.
Azize Yazı'nın kendi tablosu, kendi kalemi ve kendi tuvalinde işlemiş olduğu bir tablo. Azize, başka resimlerin var mı?
Var.
Bu resme nasıl başladın? İlgi nereden geliyor?
Çocukluğumdan beri zaten ilgi duyuyordum çizimlere.
Bundan başka resimlerin var o zaman.
Hı hı.
Burada başka resim var mı şu an sergide? Peki resmin hakkında ne söylemek istersin? Peki başarılar diliyorum. Bu senin mi? Evet, burada da bir tasarım var. Sunay Hocam, burada bir tasarım var, ilgimi çekti. Bu tasarım hakkında bir iki cümle söylemek ister misin?
Şimdi burada biz nokta çizgi çalışması yapıyoruz. Boyu orta tonu yapıyoruz. Öğrencimizin bu çizgiyi noktayı kullanarak kendince yapmak istediği şeyi ortaya koyduğu bir resim. Başarılı bir resim bana göre.
Evet, hocamız başarılı dedi, geçer not verdi. Azize bu sene sınıfı geçecek o zaman. Anlaşılan. Evet. Şimdi gelelim bir yine tasarım. Burada bir tasarım var. Hocam, bu tasarımın eserleri sizde mi yoksa toplama mı?
Bu öğrencilerimizin kendilerinin kendi çektiklerinden çekmiş olduğu resimler. Evet, doğru. Dersimizin içeriğinde şey ve onların çekmiş olduğu fotoğraflar özgün, kendilerine ait.
Evet. Yani hocamızın vermiş olduğu konulara uygun olarak resim çizmeden önce fotoğraf çekiyorlar. Bu çektikleri fotoğrafları burada sergilemişler. O zaman biz bu sergiye hem resim hem fotoğraf sergisi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz yani. Evet, diyebiliriz. Niye diyemeyelim, resim var içinde.
Evet, biz özgürüz ismini takabiliriz.
Başkan tabii ki seramikimiz de var, tablolarımız da var.
Evet, evet. Evet. Ve şurada bir fotoğraf sergimiz daha var. Hocam, şurada bir fotoğraf sergisi var. Bu resim fotoğraf sergisini de görüntüye alalım. Görüldüğü gibi gerçekten zengin bir sergi olmuş. Fotoğrafların, seramik ve heykellerin bir de resimlerin yer aldığı çok boyutlu bir sergi olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Sunay Hocama teşekkür ediyorum. Ama şurada son sınıf öğrencisi bir öğrenci arkadaşımız var. Herhalde o sene sonu itibarıyla abi ben bu sene ayrılıyorum, İmam Hatip'i de bitirdim. Önümüzdeki dönem başka okullarda olacağım diyor. Kendisini tanımak istiyorum. Adın soyadın ne?
Adım Murat, soyadım Yılmaz. 12. sınıf öğrencisiyiz. Bu sene bitiyor.
Yani böyle bir sergide bulunmaktan gerçekten gurur duyuyoruz. Yani nedenini de şöyle açıklayayım size. Yani bunlar 9. sınıf, 12. sınıf arkadaşlarımızın yaptığı resimler de var ama özellikle küçük kardeşlerimin böyle, yani resim demek benim için içimdeki özgürlüğü dışarı vurmak demek. Belki gerçek hayatta sosyal olamıyoruz, kendi içimize kapanık olabiliyoruz ama sevgili öğretmenimize teşekkür ediyorum. Bize gerçekten çok üstümüze düşüyor, çok önem veriyor. Bu şekilde kendi içimizdeki özgürlüğü belki de kısıtlamayı dışarı atabiliyoruz. Gördüğünüz gibi resimler zaten yani bakış açısıyla farklı yorumlanabiliyor. Ben baktığımda farklı görebiliyorum. Siz baktığınızda farklı yorumlayabiliyorsunuz. Değişiyor. Herkesin kendi hayatından belki katabildiği bir şeyler olabiliyor. Gerçekten arkadaşların özgüvenleri için çok tebrik ediyorum. Hocamıza da dediğim gibi ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bize verdikleri için de ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Bu okulda okumak da bizim için bir gururdu.
Çok teşekkür ediyoruz değerli öğrencimizin. Bundan sonraki hayatına başarılarla dolu yeni bir öğrenim hayatının da devamını diliyorum. Sunay Hocama da gerçekten gelir gelmez böyle bir etkinliği organize eden, böyle öğrenciler yetiştirmiş olması, öğrencilerinden böyle olumlu ve övücü lafları duymak beni mutlu ediyor tabii ki programcı olarak. Bundan sonra bütün emeği geçenlere ben de teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum.
Böyle geçer misin hocam?
Hocam artık programımızın sonuna geldik. Önce bu programımızın bu çalışmalar konusunda vermiş olduğu bilgilere ek olarak sizin söyleyecekleriniz vardır. Sizden alabilir miyim?
Bu sergi öğrencilerimizin gelecek yıllar için çalışmalarının daha bir başlangıcı. Bundan sonraki yıllardaki yapacakları çalışmalar çok daha özenli, çok daha özverili ve çok daha başarılı olacak. Ben de size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Kıymetli takipçiler, sevgili izleyiciler, Necip Fazıl Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin resim, seramik, fotoğraf sergisi önemli bir sergi. De onlara başarılar diliyorum. Necip Fazıl Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerine, öğretmenlerine ve velilerine. Bizi izlemeye devam edin. Bundan sonra yeni sergilerde, yeni sanat çalışmalarında beraber olacağız. Hoşçakalın.